Merhaba çocuklar. Hemen e, sayı problemleri testinin cevap anahtarını çıkartalım. Evet, birinci soruya başlayalım. on iki sayısının üç bölü dördünün bir eksiği. on iki sayısının üç bölü dördünü üç ile çarpıp dörde bölüyoruz. Yani çarpı üç bölü dört diyebiliriz. Eksi bir. Ne yapar? Şununla sadeleşir şu. Burada üç kalır. Ne yapar? dokuz eksi bir. Cevap sekiz olur. İkinci soruya geçiyorum. bir, iki, üç numaralı kutuda üç bilye bulunmaktadır. üç kutuda bilyeler bulunmaktadır. bir nolu kutudaki bilye sayısı iki nolu kutudaki bilye sayısının yarısıdır. Yani mesela burası iki x ise burası x'tir. iki nolu kutudaki bilye sayısı üç nolu kutudaki bilye sayısından üç fazladır. Yani şu adam bundan üç fazlaysa bu da iki x eksi üçtür. Şöyle diyebiliriz. Bir daha tekrar edelim. bir nolu kutudaki bilye sayısı iki nolu kutudaki bilye sayısının yarısıdır. X'e iki x. iki nolu kutudaki bilye sayısı iki x. üç nolu kutudaki bilye sayısından üç fazladır. Bundan üç fazlaysa bu bundan üç eksiktir. iki x eksi üç. bir nolu kutudaki bilye sayısı A olduğuna göre, yani şurası A ise üç nolu kutudaki bilye sayısı aşağıdaki hangisidir? iki A eksi üç cevabını bulursunuz. Evet. Geçtim ikinci soruda. Hangi sayının, yani bir tane x var. üç katı üç ile çarparız. Bir sayının üç katını üç ile çarparsınız. iki fazlası üç x artı iki oldu. iki ekleriz. Ee, aynı sayının, yani x'in bir eksiğinin bir eksiğinin dört katına. Kimin dört katı? O sayının bir eksiğinin dört katı. Yani şöyle dört katı. Yani e, sadece sayının dört katı değil. Bir eksiğinin dört katı. Yani ikisinin beraber dört katına eşittir. Denklemimiz bu şekilde. üç x artı iki eşittir dört x eksi dört. Şöyle üç x'i bu tarafa at. Eksi dördü bu tarafa at. Ne olur? dört x eksi üç x. Eksi dört bu tarafa artı dört geçer. Yani altı eşittir x gelir. Yani hangi sayıymış? altıymış. Devam edelim. Kalemin rengini değiştirelim. Evet. Yukarıda tablonun en sağındaki kutucuklarda bulunan sayılara ait olduğu satırdaki diğer sayıların toplamını göstermektedir. Örneğin sekiz eşittir beş, bir, iki. Şunların toplamı buna eşit. Yani şunların toplamı yirmi eşit. Nedir o da? iki x artı iki artı y eşittir yirmi. Salla. İlk denklemimiz iki x artı y eşittir on sekiz. Ee, yok etme metodu arkadaşlar buradan da x artı y e, bir de artı dört. Şöyle yapalım. X artı y artı dört eşittir on beş. Buradan da x artı y ne gelir arkadaşlarım? on bir gelir. Tamam. Şimdi şu iki denklemi çözeceğiz. Nasıl çözeceğiz? E, x çarpı y'yi soruyor. E, taraf tarafı çıkartırsak e, ya da şunu eksi bir ile çarpıp şu denklemi eksi bir ile çarpıp komple çarpabilirim. Eksi x eksi y eşittir eksi on bir. Diğer denklemi de altına yazayım. iki x artı y eşittir on sekiz. Yok etme metodu bu şekilde. Taraf taraf toplarsak şimdi eksi y'ler artı y'ye gider. Eksi x ile artı iki x'in toplamı x'tir. Eksi on bir ile artı on sekizin toplamı yedidir. Yani x'i bulduk. X yedi. Herhangi birisinde yerine yaz. Bu yedi ise y de nedir arkadaşlarım? dörttür. X çarpı y de yirmi sekiz cevabını bulursunuz.
Geçtim. Farkları yüz olan iki sayıdan küçük olanın beş katı. Şimdi şöyle yapalım. X eksi y eşittir yüz. Şu küçük sayı, şu büyük sayı. Hatta x, y demeyelim, büyük küçük diyelim. Büyük eksi küçük eşittir yüz. Farkları yüz olan sayıların. Küçük olanın beş katı, yani beş çarpı k. Büyük olanın üç katı eşittir. Eşittir üç çarpı b. Yani e, burada küçük sayıyı sorduğu için e, büyük sayı yerine şöyle yazabilirim. Şu üçü bu tarafa at. beş k bölü üç eşittir büyük sayı. Büyük sayı neymiş? beş k bölü üç. Şimdi şu denklemde, yani yerine koyma metodu kullandım bu sefer. Yerine koyma metodu. Büyük sayı yerine beş k bölü üç yazdım. Şu büyük sayı yerine. E, eksi k eşittir yüz. Şimdi burada payda eşitleyelim. Bunu üç ile çarp, genişlet. beş k eksi üç k bölü üç eşittir yüz. iki k bölü üç eşittir yüz. Şu üçü karşıya çarpı olarak atarız. Bölme durumunda. iki k eşittir üç yüz. Küçük sayı arkadaşlarım buradan yüz elli gelir. K eşittir yüz elli cevabını bulursunuz. Evet, geçelim. Diğer altıncı soru. üç doğal sayının toplamı yüzdür. Birinci sayı ikinci sayının iki katı, ikinci sayı da üçüncü sayı da üç katı olduğuna göre. Şimdi birinci sayı var. İkinci sayı var. Üçüncü sayı var. Şimdi en küçük sayıyı tahmin edelim. Burada en belirleyelim ilk önce. Tahmin etmek değil, belirlemektir. Birinci sayı ikinci sayının iki katı. O zaman birinci sayı en küçük sayı değil. İkinci sayının iki katı. Demek ki bu küçük. İkinci sayı üçüncü sayının üç katı. Demek ki üçüncü sayı daha küçük. Onun için en küçük sayı üçüncü sayı olduğu için üçüncü sayıyı x dedim. Şimdi tersten okuyorum. İkinci sayı üçüncü sayının üç katı olduğuna göre ikinci sayı bunun üç katı. Demek ki üç x olacak. İlk cümleye bakalım. Birinci sayı ikinci sayının iki katı. Bunun iki katı birinci sayıda. Bu da iki x olur. Şey, özür dilerim. iki katı, üç x'in iki katı altı x olur. Ve bunların toplamı neymiş? yüzmüş. altı, dokuz, on x. on x eşittir yüz. X eşittir on gelir buradan. Neyi soruyor bize? X eşittir on olduğunu. Birinci sayıyı soruyor, altmıştır. Evet. Devam edelim. Buraya on yazarsak altmıştır. Geçtik. Evet. Toplamları yüz olan üç doğal sayıdan ortanca sayı. Bakın ortanca sayı. Büyük sayı, küçük sayı. Aynı tarz bir soru. Toplamları yüz olacak. Ee, ortanca e, yüz olan üç doğal sayıdan ortanca sayı küçük sayıdan beş fazla. Yani bu küçük olan x ise bu x artı beş olur. Anladık mı? Büyük sayıdan üç eksiktir. E, ortanca büyükten beş, üç eksik. Bakın bu cümlenin öznesini kaçırmayalım. Kim beş, üç eksiktir? Büyük sayıdan üç eksiktir. Kim? Ortanca sayı. Ortanca sayı bundan üç eksikse bunun üç fazlası, yani bu x artı sekizdir. Ve bunların toplamı yüz olduğu için denklemimizi oluşturduk. üç x artı on üç eşittir yüz. Salla doksan, seksen yedi. üç x eşittir seksen yedi. X eşittir üçe bölersek iki, e, yirmi yedi, yirmi dokuz.
Büyük sayı kaçtır? yirmi dokuz, sekiz daha otuz yedi cevabını bulursunuz. X yirmi dokuz bulduk çünkü. Devam. Murat'ın otuz lira, Cengiz'in elli lira parası vardır. Şöyle yazalım. Murat otuz lirası var. Cengiz'in elli lirası var. Devam edelim. Murat parasının üçte ikisini. Murat'ın parasının üçte ikisi ne demek? üçe böl iki ile çarp. üçe böl otuzu on. iki ile çarp yirmi. yirmi lirayı, yirmi lirayı Cengiz'e verdiğinde, yani yirmi lira azalır. Murat'ın parası on lira kalır. Cengiz'e verdiği için Cengiz'in parası yirmi lira artar, yani yetmiş lira olur. Cengiz'e verdiğine göre Cengiz'in parası Murat'ın parasının kaç katı olur? Bu bunun kaç katıdır arkadaşlar? yedi katıdır. Çok basit bir soru. Geçelim. İçinde altı yüz litre su bulunan bir depodaki suyun her gün otuz litresi kullanılmaktadır. Buna göre kaç gün sonra deponun dörtte biri dolu kalır? Hmm. Deponun dörtte biri dolu kalması için depo altı yüz litre. E, bunu dörde bölersek yüz elli litresi dolu kalacak. Yani yüz elli litre dolu kalması için altı yüzden yüz elliyi çıkarttığımızda dört yüz elli litresi kullanılması lazım. Kullanılır. Şimdi dört yüz elli litre kullanılır. Yani her gün otuz litre kullanıldığına göre dört yüz elliyi otuza bölersek kaç günde kullanıldığını buluruz. Yani kaç günde kullanılır? on beş günde e, dört yüz elli litre kullanılır. Tamam. Geçelim. Bir adam altı adım ileri üç adım geri atarak yürüyor. Şimdi adam burada altı adım ileri atıyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı ileri gidiyor. bir, iki, üç geri geliyor. Adam buraya geldi. Yani şimdi adam aslında dokuz adım attı. Aslında dokuz adım attı ama üç adım ilerledi. Şimdi böyle sorularda belli son harekete kadar orantı kullanabilirsiniz. Mesela dokuz adım attı, üç ilerledi. Atıyorum bunun şöyle yapalım. otuz beş adım adım atacak ya, bunun dört katı gibi ya, üç kat gidelim mesela. Bunu üç ile çarparsak yirmi yedi adım attığında, yirmi yedi adım attığında şöyle yirmi yedi adım attığında üç ile çarptım, dokuz adım ilerler. Adam buraya geldi. Tamam. Neden yirmi yedi? Çünkü otuz beş adım atacak ya. Yani buna yakın olan en son hareketi yaptırıyorum. Yani üç kat en son orantı yapıyorum. Ee, üç defa hareket yaparsak yirmi yedi adım atmış olur. O dokuz adım ilerlemiş olur. Şimdi son hareketi manuel yapacağım. Son hareketi buradan tek tek yapıyorum. Şimdi otuz beş adım ilerleyecek ya. Yani sekiz daha ilerleme, sekiz adım daha atması lazım. Bu sekiz adım nasıl atacak? Hareket burada. Şimdi altı ilerleyecek. beş, altı. iki geri gelmesi lazım. Anladık mı? Yani sekiz, bakın otuz, yirmi yedi adım attı. otuz beş adım atması lazım. Ee, bizim daha sekiz adım daha ihtiyacımız var. sekiz adımı nasıl yapması lazım? E, bu adam hareketini nasıl yapıyordu? altı ileri üç geri. Bu sefer altı ileri gidecek. İkinci geride e, antrenör, e, bu sporcu farz edersek antrenör düdüğü çalacak. Tamam dur diyecek. Bitti. Yani otuz beş adım atmış oldu. Ne kadar ilerledi? İşte burada son harekette bir dört ilerledi arkadaşlar. Yani on üç ilerler. Tamam. Evet, devam edelim.
La la la.
kırk dört öğrencinin bulunduğu bir sınıfta yapılan başkanlık seçiminde Ayşe, Büşra, Cenk ve Çiğdem aday olmuşlardır. Adayların oy kullanmadığı seçimde diğer öğrenciler birer oy kullanmıştır. Şimdi Ayşe, Büşra, Cenk ve Çiğdem aday olduğuna göre dört kişi adaysa o zaman kırk tane oyu arıyoruz biz. kırk oyu arıyoruz. Adaylar oy kullanmamış. Şimdi Ayşe, Büşra, Cenk, Çiğdem. Şimdi Ayşe on oy almıştır. Tamam. Kaldı otuz oy. on oyu gitti. Büşra ve Cenk eşit oy, sayıda oy, oy almış. X, X. Güzel. Çiğdem Büşra'dan üç oy fazla almış. Çiğdem Büşra'dan üç oy fazla aldıysa X artı üçtür. Ha, şu kısım arkadaşlarım otuz olacak. Yani üç x artı üç eşittir otuz. otuz. Ee, üç x eşittir yirmi yedi. X eşittir dokuz olur. Evet. Neyi soruyor bize? Çiğdem kaç oy olmuştur? dokuz üç daha on iki oy olmuştur. Basit bir soru. Geçtik. Bir çubuk beş eşit parçaya bölünmüştür. Hmm, bir tane çubuğumuz var. beş eşit parçaya bölündü. Şöyle, şöyle, şöyle bölebiliriz. beş eşit. Eğer yedi eşit parçaya bölünseydi, hmm, çubuğumuzu farklı bir renk yapalım. Şöyle. Çubuğumuz yedi eşit parçaya bölünseydi şöyle olurdu herhalde. Şöyle. yedi eşit parçaya bölünseydi şöyle bir şey olurdu. yedi eşit parçaya bölünseydi her bir parçanın uzunluğu dört santim daha kısa olacaktı. Hmm. O zaman şöyle yapalım. Şunlara x dersek bu çubuğun boyu ne olur? yedi x olur. E, bu, bu da dört santim daha fazla, daha uzun artık. Bu da x artı dört olur. X artı dört. Bu çubuğun boyu ne olur arkadaşlar? beş tane x artı dört değil mi? Matematiksel olarak yazarsak beş tane x artı dört olur. Şimdi mantıken aynı çubuk değil mi bunlar? O zaman bunlar birbirine eşittir. Yani beş çarpı x artı dört eşittir yedi tane x. beş x artı yirmi eşittir yedi x. Şöyle iki x eşittir yirmi, x eşittir on gelir. Neyi soruyor bize? Neyi soruyor bize? Ee, parçalara bölünmeden önce çubuğun boyu kaç santimdir? Herhangi birisini yerine yazabiliriz. Ee, şurada da yazabiliriz. Şurada da yazabiliriz. Aynı çubuk çünkü. Çubuk yetmiş santim olur. Evet, geçelim. İçinde otuz yolcu bulunan bir otobüse üç evli çift bindiğinde erkek yolcu sayısı bayan yolcu sayısının iki katı oluyor. Şimdi erkek yolcu sayısı bayan yolcu sayısını bilmiyoruz normal şartlarda. Ama bunların toplamı otuz. Bunu biliyoruz. otuz. E şimdi burada aslında e, bindikten sonraki harekette hani bir kat var. Onu, onu, onu yapabiliriz. Mesela şöyle. üç tane evli çift biniyor. Yani üç erkek artıyor. üç tane de bayan artıyor. Artınca diyor, bakın arttıktan sonra erkek yolcu sayısı bayan yolcu sayısının iki katı. Yani bayanlar x oluyor, erkekler iki x oluyor. Arttıktan sonra. Tamam. Yani üçer yolcu arttıktan sonra. Yani önceden neydi erkek sayısı? üçten arttıktan sonra iki x. O zaman önceden iki x eksi üçtür. E, bayan sayısı da x eksi üçtür. Ve bunların toplamı da otuzdur. Denklem şurada oluşuverdi. Gördünüz mü? Denklem şurada oluşuverdi.
Nedir o denklemimiz? üç x eksi altı eşittir otuz. Bunları toplarsak üç x eksi altı otuz eşittir. otuz altı x eşittir buradan on iki gelir. X on iki gelir. Başlangıçta otobüste kaç erkek yolcu vardı? X on iki ise erkek sayısı yirmi dört eksi üçten yirmi bir cevabını bulursunuz. Evet. Devam edelim. Şimdi Ömer elindeki fındıkları kardeşleriyle eşit olarak paylaşırsa her birine altışar fındık düşüyor. Hmm. Şimdi Ömer var. altı tane fındık düşüyor. Şimdi kaç tane kardeş olduğunu bilmiyoruz. Ee, şöyle yapalım. X tane kardeş olsun. X tane kardeş olsun. X tane kardeş. Şimdi Ömer altı tane aldı. Her bir kardeşi altı tane alırsa bu altı x alır. O zaman Ömer'in fındık sayısı altı x artı altı oluyor. Bu fındık sayısı. Nasıl hesapladığımızı anladık değil mi? X tane kardeşi olsun. Her bir kardeşine altı tane fındık verirse altı x dağıtır. Bir de kendisini aldı. altı x artı altı tane fındığı var. Evet, devam edelim. Eğer Ömer diyor bak. Ömer kendisine dokuz fındık alırsa, kendisine dokuz fındık alırsa kardeşlerine beşer fındık düşüyor. O zaman burası beş x olur. Yani her bir kardeşine beş tane veriyor. O zaman fındık sayımız ne olur? Buradan beş x artı dokuz olur. E, fındık sayımız eşit. Bunlar eşittir. Ama şöyle yapalım. beş x artı dokuz eşittir altı x artı altı. Buradan x eşittir. Şurada beş x bu tarafa eksi geçer. altı burada eksi geçer. Artı üç gelir. X üç gelir. Ömer'in toplam kaç fındığı var? üçü herhangi birisinde yerine yazarsak, mesela şuraya yazarsak altı kere üç on sekiz. Alt daha yirmi dört tane fındığı olur. Evet. Devam edelim. Aşağıdaki iki kurala göre bir sayı dizisi oluşturulacaktır. Sayı dizisinin ilk iki terimi birer pozitif tam sayıdır. Tamam. İkinci terimden sonra gelen her terim kendisinden önceki iki terimin çarpımıdır. Hmm. Örneğin dizinin ilk iki terim bir ve üç ise üçüncü terim bununla çarpımı. Ondan sonraki terim üç ile üçün çarpımı. Yani şöyle bakın bir, üç. Bundan sonra bunun çarpımı üç yapar. Bununla bunun çarpımı dokuz yapar. Bununla bunun çarpımı yirmi yedi yapar. Bununla bunun çarpımı işte atıyorum yüz seksen, altmış üç, iki yüz kırk üç yapar. Nokta nokta falan fıstık. Ee, şeklinde oluşur. Bu dizinin ilk iki terimi iki ve dört olsaydı diyor. Ee, çarparım. Kaçıncı terim? Ee, beşinci terimi soruyor. Ee, üçüncü terim arkadaşlar çarpımı sekizdir. Dördüncü terim bunların çarpımı otuz ikidir. Beşinci terimi bunda bunun çarpımı iki yüz kırk, iki yüz elli altı cevabını bulursunuz. Çok basit bir soru. Ee, yeni nesil tarz soru bu. Ee, dikkat edin yani sağlam sağlam sakin sakin okursanız çok rahat yaparsınız. Tabii üşenmezseniz okursanız. Ee, yeni nesil öğrenciler de üşengeçtir. Evet neyse, bir salondaki bayanlar sayısının erkekler sayısının oranı üçe ikidir. Şimdi e, bayan sayısının erkek sayısının oranı üçe iki. Yani üç bölü iki. Yani buna üç x derim, buna iki x derim. Oranladığımız vakit üç x bölü iki x'den üç bölü iki gelir. Şimdi buraya kadar tamam. Salona beş erkek gelip salondan üç bayan ayrıldığında, bak salona beş erkek gelecek. Erkek sayısı iki x artı beş olacak. Salona beş erkek geldi. Ee, üç bayan ayrıldı. üç bayan ayrıldı. O zaman bayan sayısı da üç x eksi üç olacak.
Ayrıldığında salondaki erkek ve bayanların sayıları eşit oluyor. Çok basit bir soru gördüğünüz gibi. iki x'i bu tarafa salla, x kalır. Eksi üçü bu tarafa salla, artı üç geçer, sekiz olur. Evet, neyi soruyor? Başlangıçta salonda kaç kişi vardı? Başlangıçta salonda e, salonda beş x kişi vardı. beş kere sekiz kırk kişi olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani yirmi dört bayan on altı erkekten kırk kişi olur. Geçelim. Son dört soru. Bir otobüs durağında yolcular tek sıra oluşturmuşlardır. Bu sırada Ahmet baştan onuncu, Salih sondan on beşincidir. Ahmet ile Salih arasında beş kişi olduğuna göre bu sırada en fazla kaç kişi olabilir? Bu tarz sorularda şimdi maksimum sorularda ee, arkadaşlar baştakini başa, bakın maksimum sorularda şuraya not alalım. Max'ta baştakini başa, sondakini sona koy. Minimum soruları vardır bir de bunlar. Minimum soruları. Minimum sorularında da e, baş, e, baştaki ile sondakini yer değiştireceksiniz. Yani e, nasıl derim? Birbiri içine girsin. Birbiri içine girsin. Birbiri içine girsin. Yani baştakini sona, sondakini başa alsın. Tamam. Yani bunun grafiği şu olur. Baştaki şurada olur. Sondaki şurada olur. Aradaki adamlar olur. Bunun grafiği şu olur. Sondaki burada olur. Baştaki şurada olur. Birbiri içinde girsin yani. Tamam. Şimdi bize maksimum istiyor. bir otuz dört, sekiz, baştan onuncu. Şimdi baştakini başa koyacağız. Baş burası olsun. Son burası olsun. Şimdi baş burası, son burası. Ahmet baştan onuncu. Şöyle gelelim. Şimdi şurada adamlar var. Burada da Ahmet var arkadaşlar. Bu Ahmet. Bu Ahmet. Salih sondan on beşinci. Sondan adamlar olsun. Salih de burada olsun. Salih de burada olsun. Baştakini başa, sondakini sona koyacağız. Mantık bu. Sondakini sona koyacağız. Baştakini başa koyacağız. Ee, Salih arasında beş kişi var. Şurada da beş tane arkadaşımız var. Tamam. Ee, bu sırada kaç kişi vardır? E şimdi çok basit artık. Baştaki Ahmet baştan kaçıncı? Şu onuncu. Demek ki şurada şöyle yapalım. Burada arkadaşlar Ahmet baştan onuncu olduğuna göre burada on kişi var. E, Salih de sondan on beşinci ise şurada da on beş kişi var. E, on, on beş daha yirmi beş. E, beş kişi de ortada var. otuz kişi olur. Bu sırada maksimum otuz kişi olur. Tamam. Maksimum otuz kişi olur. Devam edelim. Yanındaki krokide A B C köyleri K kent merkezine bağlayan yollar, K kent merkezine yollar göstermiştir. A B C köylerin bir diğerinden gitmek için kent merkezinden geçmek gerekiyor. Yani, yani B'ye gitmek için A'dan K'ya, K'dan B'ye gidiyoruz. A'dan B'ye gitmek için seksen kilometre. B'de, ha, denklemler arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuna X diyelim. Şuna Y diyelim. Şuna da Z diyelim. Şimdi A'dan B'ye gitmek için seksen kilometre. İlk denklem A'dan B'ye, yani X artı Y eşittir seksen. B'den C'ye gitmek için seksen beş. B'den C'ye gitmek için yani Y artı Z eşittir seksen beş. Ee, A'dan C'ye gitmek için yetmiş beş. Yani X artı Z de yetmiş beş.
Tamam. Neyi soruyor bize? Ee, B köyünün kent merkezine uzaklığını soruyor. B köyünün kent merkezine uzaklığını soruyorsa Y'yi soruyor bize arkadaşlar. B köyünün kent merkezine uzaklığını soruyorsa Y'yi soruyor. Onun için Y'yi soruyorsa arkadaşlarım e, Z ile ve X'i yok edeceğim. Şimdi şöyle. Şu denklemde şu iki ve üç numaralı denklemde bak şu bir numaralı denklem, şu iki numaralı denklem, şu üç numaralı denklem. iki ve üç numaralı denklemi birbirinden çıkartalım. Z'ler birbirini götürür. Y eksi X gelir. Y eksi X. iki ve üç numaralı arkadaşlar. iki ve üç numaralı çıkartırsak Y eksi X on gelir. Yani şunu yazalım. Y eksi X eşittir on. Bir de X artı Y eşittir seksendir. Şimdi taraf taraf toplarsak bu sefer X'ler gider. iki Y eşittir doksan. Y eşittir kırk beş gelir. Yani yok etme metodunu e, gösterdim size. üç tane denklemden ikili ikili yok ederek çok rahat bulabilirsiniz. Evet. Son iki soru. Bir kadın, bir kitabın sayfalarını birden başlayarak ardışık. Şimdi burada duralım bir. Evet. Son iki soru. Mola verdiydim. Bir <laughs> ee, bir kitabın sayfalarını birden başlayarak ardışık pozitif tam sayı kullanarak daktilo yardımı numara verecekti. Ancak daktilonun üç rakamını gösteren tuşu kırılmıştır. üç rakamının yazması gerektiğinde bundan sonraki ilk sayı yazılmıştır. Örneğin kitabın bir, iki, üç yerine dörde atlıyor. Hmm, çok güzel bir soru arkadaşlar. Ee, şimdi burada olay şu. Şimdi üçü yazmayacak. on üçü yazmayacak. yirmi üçü yazmayacak. Ee, otuzlu kusurlarda şimdi burada dikkat edelim. otuzu, otuz biri, otuz ikiyi, otuz üçü, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, yani on tane sayı var şurada. Bunları yazmayacak. kırk üçü yazmayacak. elli üçü yazmayacak. altmış üçü yazmayacak. yetmiş üçü yazmayacak. seksen üçü yazmayacak ve doksan üçü yazmayacak. Yani totalde burada şöyle saydığımda kaç defa hangi sayıları atlıyor? Kaç tane sayı atlıyor? Bunu bilsek çok rahat çözebiliriz. Yani biraz çok rahat demeyelim de çözmeye yakın oluruz. Şimdi burada üç, on üç, yirmi üç, üç, on da burada on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane sayı. Burada on dokuz tane sayı var. on dokuz tane sayıyı boş geçecek. O zaman sayfanın numarası yüz gösterdiğine göre on dokuz tane sayıyı zaten otomatikman yazmayacağı için e, geriye geleceğim. on dokuz tane sayı gelmeyecek. Yani cevabımız seksen bir olur. Yani on dokuz tane sayıyı yazmayacağım. Anlaşıldı mı arkadaşlar? on dokuz tane sayıyı e, pas geçeceğim. Şimdi tamam, e, gerçekte kaç sayfa olduğunu, seksen bir olduğunu ben nasıl göstereceğim? Şimdi, şimdi seksen bire geldik. Şimdi buraya kadar, şuraya kadar e, iki tane eksi on yedi tane sayı yazmadık değil mi biz? Şimdi adam seksen bire geldi. seksen bire geldi. Hadi seksen bir sayfa olsun diye düşünelim. on yedi tane sayı, sayı yazmadığı için e, seksen bir artı on yedi e, doksan sekiz yaptı. E hocam hani yüz olmadı. E, iki tane ne? İşte seksen birden sonra on yedi tane sayıyı yazacağım ya, yazmayacağım ya. Şimdi orada yine e, seksen üç ve doksan üçü de zıplayacağı için, atlayacağı için, bunları da atlayacağı için Atlayacak. Otomatikman nereye gidiyor bu? E, yüze geliyor. Tamam. Birazcık e, zor bir soru. İyi düşünmek lazım. Evet, son soru. Son soru.
Atla. Sen gidiyorsun. O kenar yastığı var zaten.
Son soru. Son soru.
Bu dursun. Bunlar düşüyor aşağı.
Son soru.
Teyzeciğim onu daha rahat yatarsın. Hadi. Dur.
Toplamları yirmi olan iki sayıdan birinin üç katı, diğerinin yedi katına eşittir. Bu sayıları bulunuz. Bu denklemi e, oluşturunuz. Denklem aşağıdaki hangisidir? Basit bir soru. Toplamları yirmi ise şöyle yazabiliriz. A artı B, iki tane sayının toplamı yirmi ise A artı B eşittir yirmi. Bunlardan bir tanesinin üç katı mesela üç A eşittir yedi B olacak. üç A eşittir yedi B. Yani Edirne şıkkı cevabımız olur. Çok basit bir soru. Böylelikle bu da bitmiş oldu.